Son dakika. A B D'den inanılmaz hamle. Yunanistan'a büyük sevkiyat. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. A B D'nin Yunanistan'a yapacağı askeri sevkiyatın ayrıntıları belli oldu. Yunan basını, yüz yirmiden fazla helikopter ve bin askeri aracın Dedeağaç'a gönderileceğini duyurdu. A B D, Yunanistan'a tarihinin en büyük askeri sevkiyatını gerçekleştirmeye hazırlanıyor. Sevkiyat kapsamında çok sayıda askeri araç ile personel, Dedeağaç Limanı'na gönderilecek. A B D'nin Atina Büyükelçisi Jeffrey Pyatt, daha önce yaptığı açıklamada, Dedeağaç'a bugüne dek hiç getirmediğimiz kadar çok sayıda uçak ve helikopter ulaşacak ifadesini kullanmıştı. Proto Dema gazetesi gelişmeyi aktarırken, A B D Silahlı Kuvvetleri'ne ait askeri araçların Kasım ayının ortalarında ülkeye varacağını duyurdu. Peymevro, tarih için on sekiz ila yirmi Kasım'ı işaret etti. U S N S Yuma tipi askeri savaş gemisi tarafından yapılacak sevkiyatın gerekçesi, tatbikat olarak açıklandı. Bu konuda izlenecek güzergahın Dedeağaç'tan başlayıp, Romanya ve Bulgaristan üzerinden Balkanlar ve Orta Avrupa'ya uzanacağı belirtiliyor. Büyükelçi Pyatt'ın da iki ya da üç Aralık tarihinde Dedeağaç'ı ziyaret edeceği kaydedildi. A B D helikopterlerinin ilk olarak Dedeağaç Havalimanı'na geleceği, sonrasında limana doğru hareket edeceği bilgisi paylaşıldı. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.